Herkese merhaba. Bu videomda Windows 10'a nasıl format atılır ya da sıfırlanır onu göstereceğim. Bunun için herhangi bir flash belleğe, bir micro SD karta veya herhangi bir diske ihtiyacımız yok. Windows 10'un ayarlarından bunu yapabilirsiniz. Ayarlara giriyoruz. Güncelleştirme ve güvenlik bölümüne giriyoruz. Buradan da kurtarma sekmesine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu bilgisayarı sıfırla diye bir seçenek var. Burada yazılmış ama ben de açıklama gereği duyuyorum. Bilgisayarınız iyi çalışmıyorsa, yavaş çalışıyorsa veya sıkıntılar varsa ayarlarla ilgili, dosyalarınızla ilgili kasma, donma, takılma ya da dosya fazlalığı da olabilir bunun sebebi. Buradan sıfırlayabilirsiniz. Başlayına tıkladığınız zaman burada iki seçenek daha veriyor size. Her şeyi kaldır, dosyalarımı sakla. Her şeyi kaldır derseniz sanki bilgisayarı sıfırdan almış gibi bir yazılımla karşılaşırsınız. Dosyalarımı sakla derseniz kişisel dosyalarınız, belgeleriniz, işte resimleriniz, videolarınız korunur ama diğer uygulamalar kaldırılır, ayarlar sıfırlanır. Zaten burada da açıklamaları yazıyor. Basit bir işlem. Bunları tıkladıktan sonra zaten devam ediyor, işlem kendiliğinden oluyor. Biraz uzun süren bir işlem bu. Eğer başlatırsanız beklemek zorundasınız sonuna kadar. Yarıda kesemezsiniz. Yoksa en baştan yüklenmesi gerekir. Bunun için flash bellek veya bir diske ihtiyacınız olur. Sıkıntılı bir durum. Bir kez başlatırsanız geri alamazsınız. Ve uzun sürüyor biraz. Beklemek gerekiyor sonuna kadar. Laptop kullanıyorsanız şarj halindeyken yapmanız daha iyi olur. Aslında çok kolay format atmak. Sadece biraz uzun sürüyor. Dediğim işlem bu kadar. Windows 10'da kolay bu, dediğim gibi sadece Windows 10'da çalışan bir şey. Windows 7 ve 8'de bu şekilde olmuyordur. Şu an elimde Windows 7 veya 8 olmadığı için onun videosunu çekemiyorum. Ama Windows 10'da bu şekilde oluyor. Oldukça kolay. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa formatla veya sıfırlama ya da herhangi bir farklı bir konuyla alakalı yorum bölümünde sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.